Oyunlan ekranlarından herkese selamlar. Oyun sektörü gün geçtikçe oyunculara yeni oyun türleri tanıtıyor. MMORPG'ler ise yıllardır hayatımızda olan oyunlar. Günümüzde popülerliğini kaybetseler de hala büyük bir oyun kitlesi bulunan MMORPG'lerin en iyilerini sizler için listeledik. MMORPG kelime olarak Massive Multiplayer Online Role Playing Game anlamına geliyor. Yani büyük haritalara sahip çok oyunculu çevrim içi oynanabilen rol yapma oyunlara MMORPG adı veriliyor. Her ne kadar günümüzde en popüler oyun türü MMORPG olmasa da türün hayranları yadsınamayacak kadar çok. Arkadaşlarınızla birlikte devasa haritalarını keşfedebileceğiniz, yeni karakterler oluşturup farklı yetenekler deneyebileceğiniz, toplu olarak raid görevlerine gidip büyük bosslar kesebileceğiniz birçok MMORPG oyunu mevcut. Fazlaca vakit ve bazen de para isteyen bu oyunların hepsini denemek oldukça zor ve zahmetli. Bu sebeple biz de sizler için bu MMORPG oyunlarının tavsiye listesini oluşturduk. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Skyforge. Skyforge benzersiz sınıf sistemi, mükemmel erken oyun ve eşsiz dünya kombinasyonu sayesinde en iyi MMO'lardan biri olarak sayılıyor. Klasik yetenek ağaçlarının dışına çıkarak oyuncuyu denemeye ve kişisel keşfe teşvik eden Skyforge oyuncusuna farklı oyun deneyimleri sunuyor. İlk seviyelerde oyuncuya oldukça çeşitli ve ilginç bir deneyim sunan Skyforge görevlerin nasıl yapılacağına dair birçok seçenek de sunuyor. Skyforge'un doğrusal hikayesinin yanı sıra oyunun büyük haritasında ekibinizle keşif yapabilir, güçlü bosslar kesebilirsiniz. Guild Wars 2. Devasa açık dünya haritası ve diğer MMORPG'lerden kendini ayıran yapısıyla Guild Wars 2, ana ve büyük bir hikaye yerine mini hikayelerden oluşan Guild Wars 2, birbirini takip eden bölümler halinde bir hikayeye sahip. Oyunun ana hali tamamen ücretsiz. Bir kuruş dahi harcamadan oyunun düşük seviyeli maceralarına katılabilirsiniz. Ancak hemen hemen her MMORPG'de olduğu gibi oyunun tamamına erişmek için çıkan ek paketleri satın almanız gerekiyor. Blade and Soul. Blade and Soul, Kore fantezi dövüş sanatları temalı bir MMORPG. Oyunun Hyung Tae Kim'in görsel tarzından esinlenen karmaşık bir şekilde tasarlanmış dünyası oyuncuların ilgisini çekmeye yetiyor. Birçok farklı ırk ve sınıfın bulunduğu Blade and Soul'da ister çeşitli zindanları tamamlamak için arkadaşlarınızla takımlar kurabilir, isterseniz de diğer oyuncularla PvP yaparak gücünüzü herkese kanıtlayabilirsiniz. Klasik bir MMORPG mantığında ilerleyen Blade and Soul, Kore kültürünü seven oyuncular için birebir diyebiliriz. Lord of the Rings Online. Tolkien'in Orta Dünyası bir MMO için mükemmel bir ortam oluşturuyor. Çoğu MMORPG'de bulunan ırklar, sınıflar, mekanlar ve hatta güçlü bosslar Yüzüklerin Efendisi'nin dünyasında hali hazırda bulunuyor.
İnsan, elf, cüce ya da hobbit olarak oynayabileceğiniz Lord of the Rings Online'da Entlerle tanışabilir, Moria madenlerinde kaybolabilir ya da Rohan'da yolculuklara çıkabilirsiniz. Oyuna gelen genişletmeler kitapları takip ederek hikayeyi ilerletiyor ve oyuna yeni savaş mekanikleri ekliyor. Tolkien'in dünyasında ilk elden deneyimlemeyi isteyen Yüzüklerin Efendisi hayranı oyuncular için biçilmiş kaftan olarak da Lord of the Rings Online oynaması ücretsiz bir oyun. Star Wars Old Republic. Yüzüklerin Efendisi gibi kurulu bir düzeni, ırkları ve sınıfları hali hazırda bulunan evrenlerden biri olan Star Wars'ın MMORPG'si. Günümüzün en iyi MMORPG'lerinden biri olarak sayılıyor. İmparatorluk ve Cumhuriyet arasında bölünmüş 8 farklı sınıftan seçebileceğiniz karakterlerin her birinin ayrıntılı dramatik bir hikayesi var. Klasik bir MMORPG'den çok daha derin hikayelere sahip olan Star Wars The Old Republic, arkadaşlarınızla birlikte operasyonlara katılabilir, devasa büyüklükte gezegenleri keşfedebilir ya da PvP yapabilirsiniz. Oyun ücretsiz olarak oynanabilmesine rağmen son seviyeye gelebilmek ve bazı oyun içi içeriğe ulaşmak için aylık olarak Star Wars The Old Republic'te abone olmanız gerekiyor. TERA. Genellikle aksiyon MMO'larının zirvesi olarak anılan TERA, oyuncularına en hızlı ve dramatik dövüşleri sunmaya devam ediyor. Oyunun beceriye dayalı dövüş mekaniğinin temelinde farklı oyun stilleri ve yeteneklerine sahip çeşitli ırklar ve sınıflar yer alıyor. Karakter yaratma ekranı ile öne çıkan TERA, görsel olarak karakterinizi tamamen özelleştirilmiş şekilde oluşturmanızı sağlıyor. Oldukça başarılı ve ayrıntılı modellemeler ve animasyonlarına sahip TERA, oyuncusuna adeta canlı bir dünya sunuyor. Evet, bir listemizin daha sonuna geldik. Sizlerin de bu listeye ekleyebileceği daha farklı MMORPG oyunları var mı? Önerilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak, abone değilseniz abone ol butonuna basarak da bizleri destekleyebilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki çan simgesine tıklayarak da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.